Özel Beyza Koleji'nde Bu Çağda Aile Olmak konulu anlamlı konferans. Kahramanmaraş Özel Beyza Koleji Boğaziçi Kampüsü, eğitimci yazar Sıtkı Aslanhan'ın katılımıyla gerçekleştirilen Bu Çağda Aile Olmak konulu konferansa ev sahipliği yaptı.
Sayın Kurucu Genel Müdürüm, Sayın Müdürlerim, Sayın İdarecilerim, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli velilerimiz ve değerli misafirlerimiz. Beyza Okullarımızın düzenlemiş olduğu Bu Çağda Aile Olmak adlı konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Etkinlik, veliler ve öğrencilerin yoğun katılımıyla büyük ilgi gördü.
Sıtkı Aslanhan anne babaların çocuklara nasıl davranması gerektiğini, bu dönemde teknolojiyle birlikte yaşanan sıkıntıları bir nebze olsun ailelerin kafasına bilinçli bir şekilde yer edinmesini sağladı. Konferansa katılım da çok güzeldi. Biz de bilinçlendik. İnşallah evlerimize vardığımızda çocuklarımızla ilgili yaptıklarımızı tekrar bir gözden geçirip bu konuda çalışma yapmamız gerektiğini bir kez daha hatırlamış oldu.
Konferansta, modern çağın getirdiği değişimlerin aile yapısı üzerindeki etkileri ele alındı.
Baht yapamayan zavallı anne babalar. Kıymetli abi, ablam taht yaparsın. Bankada bilmem kaç milyon dolar para bırakırsın. Maraş'ın en güzel apartmanını, en güzel değerli dükkanlarını, tarlalarını, bağlarını, bahçelerini, bağ evlerini bırakabilirsin. Taht yaparsın. Baht yapabilir misin? Yapabilseydi Nuh Aleyhisselam tutar kolundan evladını gemiye bindirirdi.
Sıtkı Aslanhan, aile içi iletişimin güçlendirilmesi ve nesiller arası bağların korunması için uygulanabilecek pratik yöntemler sundu.
Babalar, babanın vücut kokusu kızın davranışlarını etkiliyor, biliyor musunuz? Parfüm kokusu değil, babanın vücut kokusu kızın davranışlarını etkiliyor.
Katılımcılar, Aslanhan'ın aktardığı değerli bilgileri dikkatle dinlerken, özellikle dijital çağda çocukların sağlıklı bireyler olarak yetiştirilebilmesi konusundaki öneriler büyük ilgi topladı.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani anne babaların eğitimdeki rolü gerçekten en az öğretmenlerimiz kadar, en az okullarımız kadar, en az müfredatımız kadar önem arz etmektedir. Bu açıdan bugün, bu akşam yapılan bu faaliyeti çok önemli ve katkılı buluyorum. Bundan dolayı da Beyza Okullarına teşekkür ediyorum.
Etkinlik sonunda veliler, bu tür organizasyonların aile bağlarını güçlendirmek ve toplumsal farkındalık oluşturmak açısından son derece faydalı olduğunu belirterek, Özel Beyza Koleji yönetimine teşekkür etti.
Çok güzeldi, ailelere temas etti. Çocukların gelişimi için, onların büyümesine, onlara nasıl davranılmasına. Hayat dersi kısacası.
Türkiye'nin kanayan noktası aile. E, bu konuda da aileleri bizleri bilinçlendirmek, bir veli de olsak, öğretmen de olsak bu yönü uyandırmak bizler için çok güzel bir noktaya değindi hocamız. Ağzına yüreğine sağlık.
Konferansın ardından eğitimci yazar Sıtkı Aslanhan, okurlarıyla bir araya gelerek kitaplarını imzaladı.
Beyza okullarımızın misafiri olarak geldik. Ağırlıkta okulumuzun velileriyle.
Duygu ve düşüncelerimizi anlattık. yirmi beş yıllık bir eğitimci olarak aslında yirmi beş yılın bir değerlendirmesini yaptık.
Kitapseverler, Aslanhan ile bol bol hatıra fotoğrafı çektirerek bu anlamlı günü ölümsüzleştirdi.
Eğitim, öğretimin temel halkalarından biri de ailedir. Okul, aile, çevre, arkadaş, e, sosyal alanlar bugün eğitim zincirini oluşturmakta. Hangisi zayıf olursa bu halka kırılmakta. Bizler eğitimin halkalarını sağlam tutmamız gerekiyor. Bunun da başlangıcı ailedir.